Ah, this puppet's crazy!
Aa. Abinizi alın götünüze sokun şimdi. Bu kadar seviyorsanız eğer abinizi alın içinize sokun. O koca kulaklarını var ya.
Damn you. You'll pay for that.
Kendine o kadar güveniyorsa you pay for that bilmem ne, kılıcı alıp gitmeler, havalı havalı hareketler. Yavşak herif, sen kendini tek başına gelip kapışaydın madem benimle. Neyin afraları tafraları bunlar? Kurbanlık koyun gibi yolluyorsunuz milleti önden önden.